Merhaba, ben Neslican Tay. Bu benim ilk videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. O gün çektiğim o videonun milyonlarca insana ulaşacağını nereden bilebilirdim ki? Ben sadece birkaç kişiye hayatın ne kadar güzel olduğunu anlatabilsem yeter diye düşünmüştüm. Sadece yaşadığınız her saniyenin kıymetini fark etmenizi istemiştim.
Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Göremezsem o güzel yüzünü öleceğim.
Bir yere, bir şeylere yetişmek için koşturmakla geçiyor ömrümüz. Hayat sanki adımlarımızın altından kayıp gidiyor. O gün bacağımda beliren o ince sızı bütün ömrüme yayılacaktı. Ve ben daha on sekizimde öğrenecektim. Yaşamanın ama en basit haliyle bile yaşamanın her şeyden daha kıymetli olduğunu.
Ne kadar da çok yakışmış ha. Şuna bak. İyice güzelliği ortaya çıktı ha.
Canının karşılığında bacağını alacaklar diyemedim kimse.
Orada, o hastane odasında acıdan ve korkudan daha güçlü bir duygu sardı içimi.
Hocam, hayatı söz konusu ise kes bacağını al. Benim neslim hayatta kalacaksa, eğer kurtulacaksa varsın bir bacağı eksik olsun. Ben ona bacak olurum.
Kapat! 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 Neden izin verdi? Neden izin verdi? Hayatın etime saplanan o iğneden daha çok canımı yakmaya hazırlandığını biliyordum. Ben de hazır olmalıydım. Tahmin ettiğimden daha fazlasını kaybetmeye, gücümün yettiğinden daha fazlasıyla mücadele etmeye hazır olmalıydım.